Ya Mahmut
Ya hayır, şöyle kasıtla yapmıyor. O kadar alakasız ki <laughs> konuyla. Bilmiyor ne olduğunu yani.
ya bu bu if, iftar vakitleri Allah aşkına gelsene Gaffar Yakınca.
Bak işte bu da çıktı asıl. Asıl. Ya nereye geleyim abi?
Nevşehir'de ya bak Nevşehir, Karaman, Kırşehir, Bartın, Çankırı, Bilecik, Sakarya, Burdur, Düzce, Zonguldak, Kastamonu, Karabük, Mersin, Kırıkkale, Niğde, Ankara, Aksaray, Konya, Bolu, Kocaeli, Eskişehir. Yani uyan olsa hepsinin orucunu sakatladılar.
Ya da adamlar can verecek oruca <laughs> iftarı beklerken. Can verecekler.
Niye hepsi aynı mı? Aa.
Çift oruç yirmi dört saat çevireceğiz.
Şimdi mesela akşam e, bugün e, on sekiz sıfır yedi idi değil mi İstanbul için?
Ya on dokuz sıfır.
on dokuz, on dokuz sıfır yedi.
Şey on dokuz sıfır yedi. on dokuz sıfır yedi bugün İstanbul on dokuz sıfır yedi. Düşün adam oruçlu bekleyecek beşi sabah beş.
<laughs> Adamlar komple pert.
Şimdi bu niye böyle? Mahmut Övür. Bu iftar vakti değil. Bu imsak vakti.
İmsak. İmsak, imsak.
Tamam mı?
Sahuru, sahuru yazacak.
sıfır beş ne ya?
İşte bilmediğin konuya niye giriyorsun abi?
Sahur olan kısım.
Niye giriyor?
Boş ver ya.
Ya bu bilmemekle, ya Gaffar Yakınca hiç bilmemekle alakası yok.
Girme.
Aç. Diyanet'in sayfasını aç. Herhangi bir sabahını aç, Haber yedini aç, onun aç, bunu aç. Bir, bir tane site aç, internet sitesi.
Ya işte.
Ha oradan al kopyala yapıştır ya. O, yani onu da doğru yapıştır falan. Şimdi e,
Ya tabii şöyle hani biraz bunlar hani canlı yayın kazası falan gibi şeyler de olur da şimdi sicil bozuk <laughs> olunca biz de ister
Ha sizin bozuk.
hepsi üst üste geliyor.
istemez.
Abi niyet bak orada hakikaten içselleştirme dediğim şey bu işte. İçselleştirse bunları araştırır bakarsın yani. Önemsemiyor. Demek ki gözü kara gidiyor.
Mesela hani şeye demiyoruz ki Halk T V'ye kadifeden keses ama orada da şöyle bir şey var.
Tam şey.
Ee, Kur'an'a el basarım var o sözlerde.
Var. Kitaba el basarım, Kur'an'a
Kitaba el
Ama o
el.
basarım var.
Oh tamam yeterli işte.
başka yani <laughs> adam ya yemin etmek için kural.
Ölçü olmuş işte. <laughs> Bak ölçü var orada.
Ölçü var. Yani mesela şeyi yayınlamaz. Yayınlasa da bir şey olmaz da hani.
Ya bu sorun yok, yapabilir de komik oluyor yani.
Yayın...
Olmuyor yani.
Ha, tabii canım ne yapacağız? Ceza mı vereceğiz yani?
Yasak değil yani. <laughs> Allah ne olacak yani, al yapabilirsin.
Yasak değil. Yani hani e, YouTube yayında onu söyledim yani. Talal be. Yani bunu vermek zorunda değilsin.
<laughs> Ya işte öyle bir şeyler söyledin sen.
Ama böyle he, ama şunu ya, ya sordum sarı çiçeğe ve böyle olabilir. Bunlar kurtarabilir yani. Ne olacak? Bak seçim dönemi olsaydı, bak seçim dönemi olsaydı ne oluyor mesela? Ee, daha hassas davrandıklarını görüyorsun mesela seçim. İşte bu burada ikiyüzlülük var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.